Yo, what you got to lose? Just keep pushing through. 'Cause what you got to lose? Got to lose, got to lose. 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 Got to lose. I won't give up.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hoş geldiniz kankalar. Kha'zix aldım. 5 oyunluk galibiyetlik serimiz varmış abi Kha'Zix'te. Tabii Kha'Zix'i görür görmez rakip direkt Lee Sin çekti. Lee Sin Kha'zix matchup'ında abi iyi oynayan şapalaklıyor. Yani iyi bir Lee Sin Kha'Zix'i şapalaklıyor. İyi bir Kha'Zix Lee Sin'i şapalaklıyor. Tam bir oyuncu yetenek matchup'ı abi. Direkt adam Kha'Zix'i görür görmez Lee Sin aldı. Ben de genelde Kha'Zix görür görmez Lee Sin alıyorum. Çünkü Kha'Zix ulti bastı mı Lee Sin E verip görüş sağlayabiliyor Kha'Zix'e. Akali'yi counter'lar gibi. O yüzden Lee Sin Kha'Zix'i kesebiliyor. Zor matchup'tayız. Top lane'e Yasuo alındığını görüyorum. Bu arada 90 damgadayım kankalar. Kazanırsak 91 olacağım. Son iki videodur elo kasmalı video çekmeye çalışıyorum. Da fark ettiyseniz her videoda damga yükseliyor. Hesabı acilen imparator yapıp efsanevi derecede Legend'a çıkartıp 2 rankta da en yüksek lige çıkartmak istiyorum. Efsanevi dereceli de son 300 puanım kaldı. Legend olmak için, yani en yükseğe çıkmak için. Burada da son 10 damgamız kaldı. Bu maçı kazanırsak 9 damgamız kalacak. İmparator olmak için. Hesap 2 ligde de en yüksek lige çıkmış olacak kankalar bu sezon ve full solo queue oynuyoruz genelde, yani %85 %90'ını solo queue oynadık. Eski Prime Sicili dönemlerine geri döndük diyebilirim sizlere. Şöyle lobiye baktığımızda hiç ustalı olmayan bir Miss Fortune görüyorum. Azıcık ustalı olan bir Rakan görüyorum. Full kostüm Kha'Zix'siz, top 20 Kha'Zix'siz bu arada 50 yazıyor. Top lane'de Yasuo'muz var. Top lane Yasuo hiç güzel olmadı. Yani şu Yasuo'yu artık mid'e, top lane hiçbir yere almayın abi. Yasuo banlayacağım yemin ediyorum ya. Vallahi her maç Yasuo'yu banlayacağım sırf benim takımım Yasuo almasın diye. Şampiyon gerçekten zayıf. Yani çalışmıyor abi yani. Ne kadar güçlü olursan kullanırsan kullan. Şampiyon tek yiyor. 2 vs 1 bile atamıyor çoğu zaman. Çünkü tek yiyor. Supportlar bile Yasuo'yu kesebiliyor bu metada. Tank Yasuo metası bayağı iyiydi. Ama işte tank Yasuo metasıydı. Şu anki Yasuo benim gözümde çok zayıf. Bayağı zayıf hatta. Takımı da büyücüsüz bırakıyorlar genelde mid'e Yasuo çekenler. Buradan bir bilgilendirme olarak Yasuo'cu kankalarıma söyleyeyim dedim. Yani Yasuo şu an takıma çok faydalı bir şampiyon maalesef değil kankalar. Size bilgilendirmek için böyle bir ön izleme geçmiş olalım. Şöyle Blue'umuzdan başlayalım. Videonun başında bir like, bir yorum atarsanız çok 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 sevinirim. Kanala hala abone değilseniz, bu tarz videoların devamı gelsin diyorsanız kankalar abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir önceki videoya çok güzel yorumlar, like'lar atmışsınız. Aynı ilgiyi bu videoda gösterirseniz çok tatlı olur. Rastgele bir yorum atarsanız, izleyen herkes bir tane yorum bıraksa kanala çok güzel katkı sağlamış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Günün ilk maçı benim kankalar. Uyandım ve direkt videoya girdim. Helal lan Miss Fortune. Ustalı, hiç ustalı olmayan Miss Fortune'dan beklenmedik hareketler, beklenmedik performanslar. Benim günün ilk oyunu olduğu için telefon biraz hızlı geldi gözüme ya sanki. Böyle biraz daha oyun akıyor gibi. Böyle kuşlardan devam edelim. FPS'im mi fazla benim? Oyun nasıl biraz hızlı geldi gözüme ya. Oğlum 6 MS diyor lan. 7 MS diyor.
5 MS diyor. Oğlum oha, MS'e bakın lan chat. 6-5 yazıyor oğlum. Ne alaka lan? Oğlum ben de diyorum telefonuma bir şey, hani ilk maç diye mi böyle? Oğlum oha 5 MS 6 MS 4 falan diyor. E bu ne oğlum? 5 nasıl ya? Oğlum sunucu getirmişler lan Türkiye'ye. Lan benim internetim 1000'e 1000, 1000 upload, 1000 download. Yani internetim 50'den aşağı 45'ten aşağı düşmüyordu. 5 oynuyorum oğlum şu an. Oha. Bayağı garibime gitti kankalar. Oğlum bugün yama notları açıklandı. Nerfler bufflar falan açıklandı. Yaz partisi kostümleri açıklandı ama hani Türkiye'ye sunucu getirdik, server getirdik diye ben hiçbir yerde açıklama göremedim. Şöyle köyü güçlendirelim. Oğlum çok iyi lan. Oyun var ya kanka nasıl akıyor? Yağ gibi akıyor oyun. Lan ben de sandım hani FPS drop mu yemiyorum ne oldu falan. Lee Sin. Uf güzel insek lan Lee Sin. Ama kendisi ölecek. Oynarız oraya. Çok iyi. Bu da ölsün. Güzel. Güzel. Öldüm abi ben. Bari vurayım da. O da ölsün mü lan? Çok iyisin. Ölmedik bu arada. Nice lan kanka. Buradan nasıl ölmeden çıkıyoruz oğlum biz? O da mı ölür? Oğlum çok iyisiniz lan takım. Helal lan. Aradığım takım gibi takım kanka. Helal lan. <clears throat> Şöyle clear'dan devam edelim. Abi şöyle bir şey de söyleyeyim size arkadaşlar. Gün içinde o kadar fazla efsane ve dereceli oynuyorum ki artık efsane ve dereceli oynamaktan normal dereceli bana inanılmaz basit geliyor. Efsane ve derecelideki maçlar o kadar tryhard, o kadar full focus, o kadar zor ki. Normal dereceli girdim mi sanki böyle bronz elo'da oynuyormuş hissiyatı veriyor oyun bana. İnanılmaz rahat, inanılmaz kolay oynuyorum. Çünkü efsane ve dereceli de ölümsüz 2 ölümsüz 1 arasında oynuyorum. Yani Legend'larla kapışıyoruz hemen hemen. Oyunlar herkes de solo queue girdiği için oyunlar çok kaliteli geçiyor. Şimdi oradan oynayınca da bura artık bayağı basit gelmeye başladı. Yani bu güzel bir şey. Lee Sin güzel bir gelecek gibi ama. O Yasuo flash neydi lan Yasuo? Öldün galiba. Öldü. Berbat bir flash attı abi Yasuo. Takımın ilk killini de vermiş oldu. Benim pingim 4 oğlum, çok iyi lan. Yani o kadar fark ediyor ki orman yaratıklarının hareketleri bile değişmiş gibi sanki böyle. Yani 40-50 MS bayağı etki ediyormuş demek ki anladığımız kadarıyla.
Güzel, Miss Fortune bir kill daha aldı. Zilean'da ulti yok. Miss Fortune düştü. Lee Sin abi, adamın elinde Lee Sin olduğu için patır kütür gankliyor her tarafı ya. Bizim öyle bir imkanımız çok yok şu anda. Arkadan mı dolaşacak? Arkadan dolaşacak. Minyonlar almaya gelecek mi de? Aha. Kaçırdı Q'yu. Flash. Ölmedi. Bir canı kaldı ya. Flash'ı yok Morgana'nın. Oyun yağ gibi akıyor kanka oğlum. Riot sana helal olsun lan kanka. Bak bir gün uyandım. Video çekmek için Wild Rift'e girdim. Hiç böyle bir şeyle karşılaşacağımı beklemiyordum. Oyun inanılmaz akıyor. Oyun inanılmaz akıyor kanka derken Lee Sin... Oğlum Lee Sin fenasal insekler atıyor ha. Lee Sin'e bak lan. Oğlum sen sicili Lee Sin misin? Hayırdır birader? İnsekler minsekler havalarda uçuşuyor. Karşı Lee Sin kendini ben sanıyor galiba kankalar. Son attığımız Lee Sin videosunu izlemiş. Burada bir şey var mı ya? Yok gibi. Güzel. Dragon çıkacak. Alev ejderi. Lee Sin yine geldi. Abi hızlı kill alıyor eleman. Aha. Güzel. Nereye kaçıyorsun kanka sen? Nereye kaçıyorsun kanka sen? Çok iyi. Alamet de free'di abi. Bizim Kha'Zix'imiz de kalındır ha kankalar. 75-80 win rate var 30 maçta bu sezon. Kha'Zix de buff'lı ayrıyetten. Aha Blue'su da var. Önce Blue'yu alalım. Alamet her türlü alacağız. Lee Sin gelip Blue'yu almasın bari. Çünkü direkt buraya yürüyecek o eleman. Biliyorum. Tamam. Gromp'unu atacağım abi Smite'ı. Lee Sin buraya doğru yürüyeceğinden eminim ama kuşlar alıp gelecek. Köpeklerini alıp gelecek. Kuş dedim pardon, geldi. Belliydi buraya geleceği zaten. Nereye gidecek başka? Tam çimene girdim. Lavuk totem attı. Şuraya full clear atalım. Lee Sin yine midde bir şeyler deniyor. Kanka bir gank atmayı bir salla. Gerçi adamı tüm ormanına döndük. Mecbur gank atacak. Orman kalmadı çocuğa. Kendi ormanıma da dönüyorum ki ben ölürsem Lee Sin benim ormanımı toplamasın diye. Farmın azı çoğu olmaz kankalar. Farm farmdır. Karşı ölür müsün? Abi Zilean de güçlü hero. Şu ultisi var ya. Aha.
Oğlum adamsın lan Rakan. Altıma sıçtım biliyor musun o inseyi ben yiyeceğim diye. Bana atacaktı o inseyi. Sen <laughs> atlayınca sana denk geldi kanka. <laughs> Kim vurduya gittin bir tık. <laughs> Olsun, ben ölmedim. Güzel. Adamsın lan Rakan. Böyle supportlar. Bu support'u böyle oynayın abi. Bak böyle supportlar adamdır. <laughs> Ya bana nasıl sövüyor var ya. <laughs> 8K farmımız var. Jhin 4K'da. Zilean da 4K'da. Biz bayağı öne geçtik bu oyun ya. Tabi sonuçta Wild Rift bu oyun. Bir fight'ta oyun dönüyor, bir fight'ta oyun kaybediliyor, bir fight'ta kazanılıyor. Hiç satmadan oyunu devam ettirmek önemli Wild Rift oynarken. Oğlum MS çok iyi kanka. Riot yapıyorsun bu sporu be abim. Çok iyisin lan. Abi Riot son zamanlarda bu iş yapmaya, bir de var ya şuraya all chat, global chat, sesli sohbet, profil resim ekleme. Oo, Lee Sin'den bir insek. Ama iki kelam etmeyelim mi? İki kelam etmeyelim mi abi? Buraya oynamaz mıyız? Zil'in verdiği ultiyi. Yasuo düştü. Bu Yasuo bize inanılmaz zorluk çıkartacak. Lee Sin Gap yazıyor. Tamam. Devam etseydin de seni bir kesseydim ya. Lee Sin'de ulti yok. Çok iyisin lan Rakan. Abi şu flash'ını... Güzel. Yeter bu kadar. Flash'ım gitti. Aşağıda bir fight dönüyor ama her zaman farm abi. Bak at avrat farm kanka. Buradan görüş alacaklar diyecektim. Direkt totemledi zaten çocuk. Güzel. Base atalım. 10k gold'umuz var. Bayağı ön. Biz oyunun var ya 2 sene önünden gidiyoruz resmen. 2027-2028 yılında yaşıyoruz. Takım 2025'te yaşıyor. Rakip takım da aynı şekil. Bayağı ileriden gidiyoruz biz oyuna. İkinci ejderi de alalım. Eğer ejder ruhu alabilirsek alev ejderimiz var ya. Ruhla güzel demeye çatarız ama Yasuo hiç güven vermiyor ya. Deneyecek buraya. Set yok. Bekle. Oğlum Rakan çık oradan la.
Çok iyi. Abi öl artık. Güzel. Baron. Direkt direkt Baron abi. Sorgusuz sualsiz nefessiz Nashor. Tek de alırım. Takım gelmek istemiyor. Tek de alırım. Sıkıntı yok. Kha'zix var elimizde. Kha'zix'in bozukluğu burada başlıyor abi. Bak damage'e bak şimdi. 519. 519. 519. Bu ne abi? Ya böyle bir damage atabilen bir ormancı mı olur ya? Tamam, gayet güzel. Onu da keseriz. Yat aşağı. Oğlum benim damage halis mi? Oyunun 4 MS olması halis mi? Oyunun akıyor olması ha... Dur. Sıkıştık. Ya. Of. Orada ulti basılır mı ya? Orada geliştirme yapılır mı ya? Oğlum orada geliştirme yapılır mı ya? Bak kendime kızdım. Orada geliştirme yapılır mı Allah aşkına? Geliştirme yaptığım yere bak. Orada geliştirme mi yapılır ya? Konuşacağım diye. Aha. Nice combo lan kanka. Sattım ya. Abi şöyle sattım bak kendime sinirleniyorum ha. Vallahi kendime sinir. Orada geliştirme mi yapılır ya? Başkası yapsa bir ton laf ederim. Shutdown falan da verdik. Yasuo ölüp ölüp FF vermeye başladı artık. 0-4-0 olmuş Yasuo. 12 dakikadır bir tane bile asist alamamış kankam. Top lane Yasuo bir de ya. Git Ornn al, Poppy al. Tamam ölme en azından. Bu ne kanka? Lee Sin de kör keşiş gibi her yerden çıkıyor sanki kör değilmiş gibi ya. Hani Lee Sin kör keşişti oğlum? Bu lavuk her yeri görüyor. Ölür mü? Flash. Güzel. Jhin'de flash yok. Fena tek atıyorum ya. Bu oyun bende gibi de bir daha ölürsem her şey tersine dönebilir. Wild Rift abi sonuçta bu. Neyin ne olacağı belli olmuyor. Yasuo yukarıda yakalanmaya o kadar müsait oynuyor diyecektim. Miss Fortune yakalandı. Şu Yasuo yukarıda ne yaptığına bakar mısınız ya? Ne kadar önde. Allah'tan dönmediler Yasuo'ya. Aha. Zil'in ultiledi yine. Güzel. Lee Sin de ölür.
Oğlum bu Kha'zix. Bu Kha'zix kim lan kanka? Oyun nasıl akıyor var ya. Yani 50 MS ile 5 MS bu kadar fark eder mi ya? Anlatamıyorum size, videoda da gözükmez. Bu ne yapıyor? W'su tek atar abi onun, dikkat edin. Yani videoda akıcılığı gözükür mü gözükmez mi bilmiyorum. Ama oyun o kadar hızlanmış gibi ki. Orman yaratıklarının tepkileri ölür bu. Oha. Flash'ı yok setin, güzel. Abi set yok fightlarda ejder ruhu artı baron var. Set barona yetişir ama ejder ruhuna yetişemez. Ruhu alırsak alev ruhu var. Yasuo ne yapıyor? Satma. Ruh var. Aman. Yetişirim oraya. Güzel. Güzel. Güzel diyelim de. Güzel olsun. Dragon çıkıyor. Adamlar 2 eksik. Bizde MF yok aşağıda. Ne yapıyor abi MF? TP'ledi buraya. Aha. Yok, çok çok uzak kaldım. Baron baron baron. Lee Sin yok. 3 kişi yok. Riske atmaya gerek yok. Gel. Baron. Blue'su da var. Bu sefer önce Baron. Bu Baron güçlü abi. İkinci Baron. Şu benim vurduğum damage'e baksana. 845 bir tane Q. Ya bir smite kadar bir tane Q atıyor zaten. Güzel. Her Q benim bir smite ediyor. Sınırsız smite atıyormuş gibiyim. Her Q'da. Büyük ihtimal en yakın gelecek güncellemede Kha'Zix'i nerfleyecekler bu arada. Kesin nerfleyecekler. Yani böyle bir bozukluk yok. Meleği de alalım. Ölmemek için. Oyunu garanti almak lazım bu saatten sonra. Sett 2-1-3 oynuyor. Karşı setin durumu iyi. Bir kere ölmüş sadece. Çok da öleceğe benzemiyor. Adamı kesecek hero'muz da çok yok gibi baktığımız zaman. Aa, ölmedin mi? Nasıl ölmedin lan? Aha, bu ne yapıyor? Satış. Abi. Güzel. Ya ustalık atıyordum. Ah. O son mermiyi dojlardı mı Morgana'nın W'su aklımı karıştırdı. Aha. Oğlum o neymiş?
Çok iyi. Öleceğim mi? Ustalık atamadım yine. Ay tamam, atmıyorum ustalık ya. Bitti oyun. Oğlum ne kadar temiz, güzel. Oha, çok iyi oyundu. Pingim 5 abi. 4 ping, 5 ping oyun oynuyorum. Şaka mısın lan Riot? Oğlum adamlar çalışıyor ya chat. Türkiye server'ımı getirmişler. Türkiye'ye sunucumu. Maç heyecanından konuşamadım. 91 damga olduk. Damga korumamız da var zaten. 9 damga kaldı İmparator'a. MVP'yi tabii ki alacağız. Çok iyi maçtı. Bu server hakkındaki düşüncelerinizi, MS hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara kesinlikle yazın. Sizde de Yasuo'nun skora bak. Ay kapat kanka Yasuo, sil. Sil sil Yasuo. Alt F4 falan ya. Neyse kankalar, şuna bir reportlayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Yorum atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
A lot of people want me dead. They call it justice. I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.